Bu konu gelmişken ya her şeyi kısas yapmayın ya, siz de hemen kesiyorsunuz. İslam'da af da vardır ya. Mübarekler ya, kafayı bozmuşlar kısas, hemen kısas edeceğiz. Yani her yapılan yanlış ve men setere müslimen. İslam oradan başlar. Kim bir din kardeşinin ayıbını örterse mesela bir insan ve men yaktul müminen, bir insan bir insanı öldürürse kısas dediğimiz meselede. Orada birincisi mesela onun yani çocukları diyelim, babası diyelim. Ben bunu affettim diyebiliyor. Affediyor. Ya burada bizimki de senin üzerine geldi yani falan neyse. O konuyu değerlendirir, der ki ben yani seni affediyorum ya. Yani oldu böyle bir şey. Bak kısas olmadı. Bu da kısastır. Yani ama adam bir şey yapmadı. İki, diyet alabilir. Yani 100 deve diyet. Der ki bana bir para ver. Şu kadar. Ondan sonra bunun işten vazgeçelim. Üçüncüsü öldürün diyebilir. Yani burada yani mesela şimdi ülkemizde beşeri hukuk da olsa hukuk ceza hakimleri bu manada kafa yorarlar. Kullandıkları cümle şu: cezalar caydırıcı olmalı. Bu kaide çok önemli bir kaidedir. Ceza caydırıcı olmalı. Bu ne demektir? Adam öldürmeyi düşündüğünde ya öldüreceğim ama ben de öleceğim. Ben ölüyorum. Veya din beni alıyor. Diyor ki bak öldürürsen seni o aileye teslim ederim. O aile seni ister öldürür, ister affeder, ister de senden 100 deve, günümüz ifadesi 3-4 milyondan fazla. Fazlası var. Ben 4 kilo altın gibi hesaplamıştım. 4 kilo 250 gram. Yani 4 kilo 250 gram altın. Parasal olarak ne kadar yapıyor? Hesaplayın. He? 13 milyon mu yapıyor? Ben bayağı geride kalmışım. Ben 4 milyon diye hala oradayım. Onu hesap yaptığımda o zaman demek öyleydi. Her neyse. Yani İslam diyor ki beyefendi sen öldürmeyi düşünüyor musun? Düşünüyorum. Tamam öldür, sıkıntı yok. Ama öldürürsen bir, ölürsün. İki, 13 milyon para verirsin. Yani seni alırım o adamın efendim hallaç pamuğu gibi adama teslim ederim. Adam seni evirir çevirir, istediğini yapar. Öldürün bunu. Hadi bakalım. Hadi sıkıysa öldür. Onun için 600 senede efendim kısas vakası hiç olmamış yani. Hatta efendim 600 yıllık tarihte bana getirin haftaya kadar size müsaade. Zinadan öldürülen bir kişi yoktur. Sıfır. Bir kişi bulamazsınız. Bulun, araştırın. Buradayım ben. Haftaya kadar size müsaade. Zina hadisesinden zina etti diye öldürülmüş bir kişi getirin bana. Bulamazsınız. Neden? İslam diyor ki zina edersen ölürsün diyor. Hiç affetmiyor. Neden? Eğer senin gücün kuvvetin var, efendim eşinde bir rahatsızlık vesaire varsa alternatif açmış. Alternatifler var. Meşru dairede evlilikler var. Ama şimdi güya çok medeni olacağız diye, şimdi eşi hastadır.
Efendim burada vesaire vesaire. Şimdi o ayrıntıya girmeyeyim. Millet saldırmak için hazır zaten. Burada ne yapıyor? O kapıyı kapatıyor. Ondan sonra 40. zinasını yapıyor. Ona medeniyet deniyor. Sen cehennemliksin. Hiç bu işin şakası yok. Sen hem Allah'ın dediğini inkar ediyorsun hem de haram zina kapısını ardına kadar açıyorsun. Ondan sonra medeni uygarlık. Tamam, öyle diyebilirsin. Sıkıntı yok. Ama ahiret orada bekliyor. Sen helali haram edeceksin. Haram kapılarını meşru yapacaksın. Devam edeceksin. Karar senindir. Herkes hayat hakkını yaşıyor. Ben de hayat hakkımı yaşıyorum. Allah haramlardan muhafaza eylesin. Allah ile dalga geçmekle bu işleri yapamazsın. Yapacağız. Buyurun yap o zaman. Gidişat iyi değil. Gidişat iyi değil. Dinlisi de dinsizi de Allah'a saygısızlıktan başka bir şey yapılmıyor şu anda. Kimse kusura bakmasın. Dinlisi de dinsizi de. Ya bari hiç olmazsa saygılı ol ya. Estağfurullah ben ne yapıyorum de de. Kurtar imanını ya. Bu iş teraziye bir şeyler koyalım.